Buca senle özgürce şimdi gençlerle, Buca senle özgürce şimdi gençlerle. Arkamızda bir çift mavi, arkamızda bir çift mavi gözüyle. Çıktık bu yola, selam olsun Buca halkına.
Bu şehir ki sevgisi başında duman, dağları hep çiçekli, canım kanım bu. Bu şehir ki sevgisi başında öz yuvam, ey bu can bizimdir bu güneş doğan. Atamın mirası ona hiç şaşmayan, bu canın mimarı Görkem Duman. Bu canın mimarı Görkem Duman. Kalmasın ey buca şimdi duyan, yolundan hiç şaşmayan, bu canın mimarı Görkem Duman. Kalmasın ey buca şimdi duyan duymayan.
Görkem! Görkem!
Görkem dumanlar, Görkem dumanlar, güzel günler gelecek onunla, gençlik onunla. Haydi burada Görkem dumanlar, Görkem dumanlar, oyna senle mutlu yarına.
Yapın telefonların ışıklarını. Yapın telefonların ışıklarını.
Görkem Duman'la, Görkem Duman'la, güzel günler gelecek onunla, gençlik onunla. Haydi Buca, Görkem Duman'la, Görkem Duman'la, oy versen de mutlu yarına, genç başkanına. Duman'la, Görkem Duman'la, güzel günler gelecek onunla, gençlik
Yapın telefonların ışıklarını. Yapın telefonların ışıklarını.
Yarına, genç başkanına. Haydi Buca, Görkem Duman'la, Görkem Duman'la, güzel günler gelecek onunla, gençlik onunla. Haydi Buca, Görkem Duman'la, Görkem Duman'la, oy versen de mutlu yarına, genç başkanına.
Görkem! Görkem!
Harikasınız Buca. Muhteşemsiniz. Merhaba Buca. Merhaba Buca'nın güzel insanları, gençlerimiz, emeklilerimiz, yoldaşlarımız, Buca İttifakı, kıymetli Bucalılar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buca'da doğan, Buca'da büyüyen, yaşamını Buca'da, her şeyini Buca'da sahiplenen bu arkadaşınızı, bu kardeşinizi, bu evladınızı bağrınıza bastınız. Bugün Buca Belediye Başkanı yaptınız. Kıymetli Bucalılar, beni bilenler bilir, benim davam da Buca, kavgam da Buca.
Biz bu yola Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği inançla yola çıktık ve Buca İttifakı'nı kurduk. Buca İttifakı'nı kurduğumuzda herkes merakla nedir bu Buca İttifakı diyordu. Heyecanla bizim gözlerimize bakıyorlardı. Her gittiğim yerde arkadaşlarımızla beraber Cumhuriyet Halk Partisi Buca İlçe Örgütü ile beraber Buca İttifakı'nı her yerde, her noktada anlattık, ilmek ilmek işledik. Buca'da doyan, Buca'da yaşayan, hiçbir şekilde kimseyi ötekileştirmeyen, din, dil, ırk, mezhep, inanç, hiç kimseyi ayırt etmeden, ötekileştirmeden kapsayan bir ittifak. Ve bu ittifak her geçen gün kar topu gibi büyüdü. otuz bir Mart'ta sandıklarda çığ olacak demiştim. Beni mahcup etmediniz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi sıra bizde. Şimdi bizler sizi mahcup etmeyeceğiz. Buca İttifakı asıl bugün başlıyor kıymetli Bucalılar. Buca İttifakı, Buca İttifakı'nın belediyeciliği adil, şeffaf, hakkaniyetli ve herkesi kapsayan bir ittifak olacak ve bizler, bizler belediyeyi yönetirken kalbimizle, gönlümüzle, kapımızla tüm Buca halkına açık olacak. Kıymetli Bucalılar, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim tüm Türkiye'ye yansıdı. Bugün Türkiye haritası kıpkırmızı. Bizler de bizler de Buca'da bu iktidarı sürdürmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sizlerin sayesinde bir kere daha teşekkür ediyorum sizlere. Sizlerle yeni bir hikaye yazmaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? O zaman Buca'mızı en iyi yerlere taşımaya hep birlikte ilerleyeceğiz. Hepinize buradan söz veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum, çok.
Yeni Buca'nın mimarı, geleceğin genç başkanı. Doğru. Görkem Dumanlar, Görkem Dumanlar, güzel günler gelecek.
Harikasınız Buca! Hazır mıyız? Sırası sizde. Teşekkürler Buca.